Herkese merhaba. Saraybosna turumuza hoş geldiniz. Umarım videomuzu izlerken zevk alırsınız. Şimdi aracımızı kiralayıp Saraybosna'ya geçiyoruz.
Biz aracımızı Auto Union'dan toplamda üç bin iki yüz T L'ye full kaskolu bir şekilde kiraladık. Ayrıca yedi yüz euro depozito verdik. Yanımızdaki firmalarda depozito istenmemekteydi, bilginiz olsun.
Konakladığımız yerde şu yeşil bina.
Evimizi Booking'den kiraladık. Toplamda iki yüz kilometre yani yüz euro verdik. Yataklarımız çok rahattı, her şeyimiz tertemizdi. Mutfakta hiçbir eksik bulunmamaktaydı. Sadece banyoda taharet musluğu yok, bilginiz olsun. Evimize de toplamda iki yüz kilometre yani yüz euro verdik.
Sisli ve yağmurlu Bosna sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Bosna Hersek'te ikinci günümüz. Dün videoyu çekmeye devam etmedim çünkü otele yerleşme süreci, araç kiralama derken bayağı geç olmuştu. Akşam birazcık şehri keşfettik, dolaştık. Şimdi ise güne börek yiyerek başlayacağız. Meşhur o Boşnak böreklerini yemek için Sak'a geldik. Böreklerimizi burada yiyeceğiz. Şurada bir mekanizması var. Ee, üzerine kömür koyuyorlar. O kömür tepsisi yukarı doğru kalktığında tepsinin altından börek tepsisi çıkıyor. Bosna Hersek'te böreklerin üstüne böyle yoğurt döküyorlar. Ve gerçekten ayrı bir tat veriyor yoğurta böreğe. Biz ortada karışık söyledik. Patatesli, ıspanaklı ve kıymalı. Porsiyon söyledik. Daha demin de gösterdiğim gibi. üç porsiyon da bitirdik. Fiyatı da kaç K M'ydi?
Beş.
Bir porsiyon.
Evet.
beş K M. Ee, bir porsiyonun fiyatı da beş K M. Totalde on beş K M verdik. Yaklaşık kaç para yapıyor on beş K M? üç yüz lira mı? üç yüz liralık bir fiyatı var o gördüğünüz yemeklerin. Gayet ideal. Şimdi Bosna'nın kahramanı, Bilge Kral olarak bilinen Aliya İzzetbegoviç'in kabrindeyiz. Şu anda Yellow Fortress diye bir mekandayız. Burası hemen Aliya İzzetbegoviç'in kabrinin tepesinde. Yaklaşık on dakikalık bir yokuş çıkmayla buraya varabilirsiniz. Buranın manzarası gerçekten efsane. Birazcık da şu an sis var. O sis de ayrı bir hava katmış. bin sekiz yüz doksan altı yılında Avusturya Macar mimarisiyle yapılmış bu bina zamanında belediye binası olarak kullanılmaktaydı. Günümüzde ise hem müze hem de kütüphane olarak hizmet vermekte.
Şu anda Latin Köprüsü'ndeyiz. Latin Köprüsü Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması değil ama başlamasının sebeplerinden birisi. Neden birisi? Çünkü Prens Ferdinand burada suikaste uğradı eşiyle birlikte. Eşiyle birlikte suikaste uğradığı yer aslında bu köprü olarak bilinir ama değil. Hemen arkamda gördüğünüz müzede, müzenin önünde suikastçı duruyor ve arabadan inerken Prens Ferdinand'la eşi onları öldürüyor. Prens Ferdinand tam olarak burada vuruldu. Eşiyle beraber burada katledildi. Peki Prens Ferdinand'ı öldüren kişi ise burada duruyordu. Tam bu noktadan araçtan indiğinde ki eşiyle birlikte kendisini silahla öldürdü. Umut Tüneli'ndeyiz. Umut Tüneli hem bir kurtuluşun yolculuğu hem de bir acının yolu. Acının yolu diyorum, neden acının yolu? Şehrin bu tarafından bu tarafına geçmek için insanlar sadece burayı kullanabiliyor. Aliye İzzet Begoviç gibi insanlar, diğer komutanlar, normal halk hepsi buradan geçmeye çalışıyor. Neden? Kurtulmak için. Müzeyi ziyaret etmeden önce size şunları göstermek istiyorum. Bu binanın da ne hale geldiğini. Bosna'ya geldiğiniz zaman bu manzaralarla çok karşılaşacaksınız. Ve şunu da size göstereyim. Bosna gülleri diye geçer. Genellikle burada ya e, şehit olanların ya da füzelerin düştüğü yerlere hep böyle kırmızı kırmızı şeylerle boyamışlar. Şehir merkezinde özellikle çok var bunlardan. E, yapılan zulmün, yapılan katliamın haddi hesabı yok. Eğer buradan Q R kodu okutur şu uygulamayı da indirirseniz tüm Bosna Hersek'in detaylıca anlatımına kavuşabilirsiniz. Bilet fiyatlarından da bahsedecek olursam kişi başı yirmi kilometre şurada da yazıyor. Kesinlikle euro ve kredi kartı geçmiyor, bilginiz olsun. Kırmızı şeritleri görüyorsunuz. Bu kırmızı şeritler Sırp ordusunun şehri kuşattığı alanlar. Bayağı büyük bir alanı komple kuşatma altına alıyor. Yaklaşık bin dört yüz küsür günlük bir kuşatmadan bahsediyorum size. Yani savaş tarihinde belki böyle bir kuşatma günü yok yani. Ve sürekli şehirlere bombalar atmalar. Çoluk çocuk hepsi burada şehit oldu. Şurayı görüyorsunuz. Şu bölge havalimanı bölgesi. İnsanlar şu bölgeyle şu bölgenin haberleşmesini sağlayabilmek için, silah taşıyabilmek için, yardım, yaralıları taşıyabilmek için buraya bu tüneli inşa ediyorlar. Tüneli gezdik. Kimi yerde üzüldük, kimi yerde kurtuldukları için mutlu olduk. Biz de buraya geldiğimiz için şuraya bir defterimizi imzalayacağız. Ondan sonra da merkeze doğru yola çıkacağız.
Şu anda Başçarşı'da Mehmet Paşa Kokaviça'nın yaptırdığı sebilin önündeyiz. Bu sebilin anlamı Osmanlı zamanında yoksulluk olmasın diye fakir insanların buradan zengin insanların önüne bıraktığı yemekler olsun, giymek, giymek için eşyalar olsun, bunları önünden aldığı yerlerdi. Bosna Hersek'te toplamda yüz on bir tane sebil vardı. Şu an günümüzde kalan tek sebil bu. Başçarşı normalde batı ve doğu olmak üzere iki tarafa ayrılır. Genellikle herkes doğu tarafından batı tarafına geçer. Biz bu sefer bir değişiklik yaptık. Batı tarafından doğuya geçeceğiz. Tabii batı tarafından doğuya geçerken de hemen girişimizde bu sönmeyen ateş anıtı var. Sönmeyen ateş anıtı savaşta hayatını kaybeden insanlar ve askerler için yaptırılmış bir anıt. Bir ara gazı kesilmişti savaş sırasında yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra tekrardan gazı gelmeye devam etti. Gelirseniz mutlaka buraya da uğrayın derim. Şu anda caddenin batı tarafındayız. Bu batı tarafı ne anlam ifade ediyor? Neden batı tarafı veya da doğu tarafı diye ayrılmış? Batı tarafında daha çok Avusturya Macar mimarisi, yani batı tarzı mimari yaygın. Doğu tarafında ise Osmanlı, yani Boşnak da diyebiliriz aslında. Hem Osmanlı hem Boşnak kültürüne ait mimariler var. Bu arkamda gördüğünüz yer sizce bir tiyatro mu? Bir devlet binası ya da bir müze mi? Hayır, hiçbirisi değil. Burası Bosna Hersek'in pazarı. Bu pazarda kurutulmuş ürünler, et, süt, yumurta, kahvaltılık eşyalar, ayran, yoğurt tarzı ürünler satılmakta. Dışarıdan baktığınızda bir müze olarak gözüküyor olabilir ama içeriye girdiğinizde sizi çok şaşırtacak. Sönmeyen ateş anıtının orada size söylemiştim ya, şehir batı ve doğuya ayrılıyor, biz batıdan geldik diye. İşte oraya ayıran nokta da burası. Bu taraf batı, bu taraf doğu diye geçer. Biz batıdan geldik, doğuya doğru gidiyoruz. Osmanlı kültürünü daha iyi anlamaya. Burada her yerde mermiyle alakalı hediyelik eşya bulabilirsiniz. Şunlar baharatlık. Baharatı içine atıp öğütüyorsun. Şu an Gazi Hüsrev Camisi'nin önünde bu tahtanın üzerinde yazılı olan yeşil kağıtlardaki şeyin anlamını size söyleyeceğim. Burada sela okuma yok. Sela okunmuyor burada. Eğer e, birisi ölmüşse böyle tahtaların üzerine ölenlerin hayatını, isimlerini yazıyorlar ve herkes buradan gelip buna bakıyor. Ve bu cami hakkında bir şey daha belirtmek istiyorum. Eğer namaz vaktinde gelmiyorsanız buraya kesinlikle ücret vermek zorundasınız. Hem medrese hem burası.
İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mostar'dayız. Yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir yolculuğun ardından Mostar'a vardık. Şimdi sizlerle kısa bir Mostar turu yapacağız. Ardından keşfedilmemiş yerlere gitmeyi planlıyoruz. Oraları da size göstereceğim. Çok detay video olacak bu. En başta söylemedim ama şimdi söylüyorum. Ya videonun her saniyesinde Bosna Hersek'te bilmeniz gereken, yapmanız gereken her şeyi anlatıyor olacağız. Bilginiz olsun. Kaçırmadan izleyin derim. Bu köprünün üstünden atlamanın ne manaya geldiğini söylüyorum. Zamanında babalar kızlarını isteyen erkeklere cesaretlerini göstermesi için bu köprüden atlamalarını şart koşmuşlar. Eğer bu köprüden atlamasan kız yok. Şimdi ise günümüzde turistlerin de atlaması için ilk başta şurada gördüğünüz kulede eğitim veriliyor. Bu kulenin eğitiminden sonra bu gördüğünüz yirmi altı metre olması lazım. yirmi altı metrelik köprüden atlıyorlar. Tabii şu an suyun seviyesi de birazcık e, düşmüş. Bahar aylarında daha çok artıyor. İlkbaharda özellikle daha çok artıyor suyun seviyesi. Ama yine de atlanır mı bilemiyorum. Şu an erken saatlerde olduğu için hiç atlayan yok. Şu anda Hırvat sınırında Kravica şelalelerini görmeye geldik. Arkamda sesleri de duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, giriş ücretleri ise yirmi K M, yani yaklaşık on euro civarı gibi bir şey. Kravica şelalelerinden çıktık. Şimdi Počitel'e geldik. Počitel'de Počitel Kalesi'ne çıkıp oradan size de bir manzarayı gösterip tekrardan Mostar'dan, Mostar'dan da Saraybosna'ya doğru devam etmek istiyoruz. Počitel'deki bu kale birinci Bosna Kralı tarafından Neretva Nehri boyunca uzanan ticari yolu kontrol etmek amaçlı yaptırılmış. Kaleye çıkarken özellikle bayağı bir dik yamaçlar çıkıyorsunuz, bilginiz olsun. Bilekli ayakkabılar giymenizi tavsiye ederiz.
Blagaj Tekkesi, Bosna Hersek'in Mostar kentinde bulunan Osmanlı döneminde dervişlerin kullandığı bir tekkedir. Bu tekke Sarp kayalıklarının hemen dibinde nehrin kenarında bulunmakta. Osmanlı döneminde bu tekke Bektaşi ve Halveti tarikatlarının kullandığı bir tekkeydi. Şimdi Saraybosna şehrini tepeden görebileceğimiz ve kış olimpiyatlarının yapıldığı bir dağa gidiyoruz. Biz bu dağ şehir merkezinden teleferikle çıkmadık. <laughs> Nefes nefese kaldım. Dağda, eee, şey oteller bölgesine arabayla gelip dağdan yürüyerek çıkmayı planladık. Çünkü yürüyüş rotası da çok iyi. Oh! Şu anda Sarajevo'da kış olimpiyatlarının bin dokuz yüz seksen beş yılında kış olimpiyatlarının yapıldığı alandayız. Büyük ihtimalle kayak yapılan hızlı inişlerin olduğu pistten şu an aşağı doğru iniyoruz. Pistin içindeyiz. Buraya güzel grafitiler yapmışlar. Arkadaşlar şu an Saraybosna merkeze yaklaşık yirmi dakika uzaklıkta Bosna Spring diye bir parka geldik. Park girişleri ve otopark ücreti toplam on bir kilometre. Bosna Hersek'te ücretsiz hiçbir şey yok. Tam arabamıza binecektik. Saraybosna merkezden çıktık ya arabamızın önünde camında bir kağıt. kırk kilometrelik bir ceza. Hani zamanında bir video viral olmuştu. Ben yolumda gidiyorum, ne duba var ne bir şey. Aynı o misal. Biz park ettiğimiz yerde ne park yasaktır yazısı var ne herhangi başka bir yazı var. Ve yüzlerce araba park etmiş o caddeye. Sadece üç tane kiralık arabanın üzerinde ceza var. Yani tabiri caizse polisler burada cezayı itelemiş. Bu tarz konular hakkında ve Bosna Hersek'te yapmanız gereken her şeyi ayrıca bir shorts yayınlayacağım. Sadece yapmanız gerekenleri söylediğim bir shorts yayınlayacağım. Ne nerede yayınlanır bunları yayınlayacağım. Ayrı bir shorts olacak. Ee, bunun için takipte kalın ve beni YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi cezayı yemenin mutluluğuyla bu güzel manzarayı izlemeye geldik.
Arkadaşlar Bosna Hersek gezimizin sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken zevk almışsınızdır. Dediğim gibi Bosna hakkında bilmeniz gereken her şeyi shortslar halinde paylaşacağım. Hem Instagram, TikTok ve Facebook'ta, ayrıca YouTube'da da paylaşmış olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.